Anadolu'nun topraklarında, çoban ve sürüsü yeni bir günle yüzleşir. Ancak bu yolculuk, yalnızca sert rüzgarlarla ve karın soğuğuyla değil, doğanın en zeki avcılarından biri olan kurtların tehdidiyle doludur. Sürünün kurtçu kangalları, tehlikeyi sezdiği anda harekete geçer. Onlar, çobanın ve sürünün ilk savunma hattıdır. Kurtçu bir kangalın gücü ve cesareti, kurt sürüsünü bile geri püskürtebilir. Kurtlar, risk almayı sevmez. Kangal gibi güçlü bir rakip gördüklerinde, genellikle geri çekilirler. Ancak bu, tehlikenin tamamen geçtiği anlamına gelmez. Kangal ile kurt arasındaki çekişme, doğanın dengesinin bir parçasıdır. Aslen kurtlar, bir sürüye saldırmadan önce saatlerce izler. Zayıf noktalarını bulmaya çalışır, en savunmasız anı kollarlar. Ancak karşılarında, asla geri adım atmayan kangallar, güçlü yapıları ve keskin zekalarıyla, sürüyü koruma görevini ustalıkla yerine getirirler. Çoban, sürüyü otlatmak için dağa çıktığı andan itibaren, bozkırın gözcüsü olarak da nitelendirilen, yanında getirdiği kurtçu kangalları, sadece kurtlarla değil, ayı ve yaban domuzu gibi yabani hayvanlarla da karşı karşıya gelmektedir.
Sakin ol. Sakin ol. He. Gel, gel.
Çoban, her ne olursa olsun, kurtçu köpeklerinin çok sadık ve zeki olduğunun, sahibini ve ailesini koruma görevini yerine getirirken, etraftaki yabancıların kötü niyetli olduğunu sezinlerse de, derhal harekete geçeceğinin farkındadır.
Adamı yer adamı.
Zorlu iklim şartlarına bile adapte olabilen kangal köpeği, doğal bir ırk olduğundan, hem sürü koruma, hem de bekçilik görevi yapan köpekler arasında, sürü sahiplerinin en çok tercih ettiği köpeklerin başında yerini almıştır.